Orhan Yavuz'u arıyorsun.
Şimdi mi?
Evet.
Al bakayım.
Yer ve saat veriyorsun.
Tamam efendim.
Sen televizyon için röportaj yapacağını söylüyorsun. Sonra bir arkadaşım da gazete için röportaj yapacak diyorsun. İkisini bir arada çıkaralım diye düşünüyorsun.
Hangi televizyon diye sorarsa ne diyeyim?
Sana kimlik vermedik mi?
Verdiniz efendim.
Orada hangi televizyon yazıyorsa onu söyleyeceksin.
Peki efendim.
Şimdi ara bakalım.
Evet. Evet. Ha. Evet. Dinliyorum. Evet. Evet, dinliyorum. Hı hı. Hı hı.
Gelsene Sabri abi. Ne oldu abi, konuşmayacak mısın?
Usta nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Abi dinliyorum.
Usta senden ruhsat istiyorum. Biliyorum zor bir durum. Kayınpeder, baba yarısı. Ama ben hazmedemiyorum. Eğer müsaaden olursa ben bu abiyi öldüreyim. Bana böyle bir hareket yapsa başımı çevirir geçerim. Ama hareket sana ve fakir fukaraya. Yetimlere iletilmek üzere sakladığımız emanetleri olunca içim içimi yiyor. Usta sakın yanlış anlama. Sen de böyle bir hassasiyet gösteriyorsundur mutlaka. Ama elini kolunu bağlayan şeyler var.
Elimin kolumun bağlı olduğu doğru Sabri abi. Ama o kadar değil. Ağabeyin yaptığı yanına kar kalmayacak. Bu yaptığı Zeynep'le ilgili değil. Ama Zeynep işin içinde olmasaydı benim vereceğim tepki de bu olmazdı. Bunu tahmin edersin.
Tabii ki usta. Ben sadece...
Sen içini ferah tut Sabri abi. Yapılan kahpelik kimsenin yanına kalmadı, kalmayacak. Bu benim en yakınım bile olsa.
Ben röportaj için çıkıyorum.
Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Özellikle de bugün. Kızını kaçırmaya kalktılar.
Ben de tam tersi bugün olmasını istiyorum. Bunun bir an evvel kamuya mal olmasını istiyorum.
Siz bilirsiniz. Sabri abi de sizinle gelsin.
Hemen mi çıkıyoruz?
İyi olur. Buraya biraz uzak. Kilyos'ta bir motel.
Çok dikkatli olun.
Eyvallah usta. Buyurun.
Çıkıyor muydun?
Evet.
Merhaba.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk. Ayşegül'ü bırakırken hayırlı olsun demek için uğramak istedim ama yanlış zamanda geldim galiba.
Çıkmak zorundayım.
Ben çıkayım.
Rahatsız ettim seni, özür dilerim.
Senden hala kararını bekliyorum.
Hadi bitirin şu işi.
Tamam. Gidelim.
Hadi.
Merhaba Sayın Vekilim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Sayın Vekilim, daha rahat görüşebilmek için arkadaki binada küçük
Buyurun.
Bizim anahtarı verir misiniz?
bir süit daire ayarladım. İsterseniz geçelim.
Hay hay, geçelim.
Buyurun.
Hay Allah, nereden çıktı bu adam?
Kayıtta mısın?
Evet. Başla.
Sayın milletvekilim, neden böyle bir şey yapmaya karar verdiniz?
Bunun yegane nedeni ülkenin içinde bulunduğu durumdur. Millet sıkıntı çekerken devlet organlarının buna seyirci kalmasına ve ülke gerçeklerinin milletten gizlenmesine tahammül etmek mümkün değil.
Hadi çıkıyoruz buradan.